Damar tıkanıklığı ve varis tedavisinde sizlere yepyeni bir ürün sunuyoruz. Varis Destek Seti. Varis Destek Seti içerisindeki etkin bitki özleri sayesinde tahriş olmuş damarlardan sıvı sızıntısını yavaşlatarak şişme ve iltihaplanmayı azaltma özelliğine sahiptir.
Varisler. Varisler damarlarda genişleme demek. Şöyle baktığınız zaman yeşil yeşil deriden kabarık damarlar görüyorsanız varis destek seti kullanın. Bacaklarınızda ağrılar varsa varis destek seti çok çok önemlidir. 3 ay varis tedavisine destek için setimizi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu setin içinde o elastikiyetini kaybetmiş damarlar için normale getirebilecek harika bitkiler var. Bu bitkiler bugüne kadar binlerce varis hastası tarafından kullanıldı ve netice çok iyi. Siz de 2 aydan sonra varislerden kurtulun, bize kontrole gelin. Varis destek seti, variste yeni adresiniz.
Varis destek setinin içerisindeki etkin maddeler sıkılaştırıcı etki gösterir ve aynı zamanda toplar damar genişlemelerini azaltıcı ve giderici olarak görev yapar. Toplar damarlardaki kan akışını düzenlemede ve hızlandırmada, varis sebebiyle oluşan morlukları ve ağrıları yok etmede etkilidir.
Ama bu ürünü kullandıktan sonra baya baya bir rahatlama oldu yani. Çok rahatlama oldu. Eşimle daha şu anda biz hiç bırakmayı düşünmüyoruz. Yani. O kadar rahatlama oldu ki yani bildiğin gibi yani. Bir de ayaklarımızdan yani. Ve yara gibi oluyor mesela. Yara, kanarcasına kaşıyordu mesela. O kadar tatlı kaşınıyordu ama hiçbiri kalmadı yani.
İş hayatınızda ayakta çalışmak zorunda kaldığınız durumlarda varis destek seti yanınızda. Dr.Ömer Coşkun kalite ve güvencesi ile sizlere ulaşan varis destek seti, bacaklarınızda oluşan ağrı ve sızıları dindirmede, yaşadığınız hareket kısıtlılıklarını yok etmede, varis problemlerinin ortadan kalkmasında ve azalmasında sizlere destek olur. Varis destek setimizle huzur dolu günler sizi bekliyor. Bu harika ürüne sahip olmak için hemen bizi arayın. Ücretsiz kargo ile ürününüz kapınıza gelsin.
Ürünlerimizi kullananlara piyasada 400 liraya yapılan hücresel check-up hediyedir.